Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugünkü videomuzda sizlere özellikle e, gene av ve avcılık e, karşıtı bazı kimselerin özellikle avcılara hani çok böyle usturupsuz ve üslupsuz bir şekilde sataşırken e, özellikle söyledikleri bazı sözlerden de bahsetmek isterim. Mesela gene hani aynı konular üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Mesela derler ki siz avcılar, evet siz avcılar katilsiniz. Şimdi avcılar katil midir? Katil kimdir? Katil nedir? Bir de derler ki avcılık günahtır. Öte tarafta size soracaklar bunun hesabını. Bakın şimdi. E, günah nedir? Yani avcılık günah mıdır? Öncelikle hiçbir kaynakta avcılığın günah olduğu yazmaz. İki. E, şimdi <clears throat> bir de katil nedir? Katil nedir öyle ya? Katil cinayet işleyen kimsedir. Ve katilin yaptığı iş bütün kanunsal hani sistemlerde, hukuki yapılarda özellikle suç olarak kabul edilir ve katilin yaptığı şey bu anlamda aynı zamanda çok da şiddetli bir biçimde cezalandırılması gereklidir ki pek çok özellikle hani hukuk sisteminde gerçekten ee, çok da şiddetli cezalar hani bu kimselere verilir.
Aa bak gözüktü, gördün mü?
Şimdi düşünüyorsunuz, avcı katil midir? Avcı bir kere neyin cinayetini işlemektedir? Avcı cinayet işleyen kimse değildir. Bir kere avcıya cinayet işleyen kişi demek son derece saçma bir şeydir. Yani bu kişi bir kere hani dünyanın, işte hukukun, işte cinayet nedir, öldürmek nedir, bu gibi şeyler söz konusu olduğu zaman özellikle gerçeklikle bağlantısını koparmış insandır. Gerçeklikle bağlantısını koparmış bir insanın üzerine hani çok da böyle bir şeyler bahsetmemek de gerekir gerçekten. Ki aramızdaki fark belli olsun. Şimdi ki e, günah mıdır? Arkadaşlar günah nedir? Günah özellikle ilahi adalet tarafından e, insanların bazı şeyleri yapmamaları konusunda özellikle e, uyarıldığı, aynı zamanda e, ahiret anlamında bir de çeşitli cezai hani müeyyidelerle aynı zamanda müjdelendi e, olaylardır. Şimdi avcılık günah mıdır? Kesinlikle ve kesinlikle hani öyle bir şey yoktur. Herhangi bir kaynakta da yazmaz. E, der ki ama e, yasal sistemde ama e, ilahi sistemde e, ihtiyacınızdan fazlasını avlamayınız der. Yasal sistem ne yapmıştır? Ayrıca e, etik avcılık anlamında bu işi bazı kurallara bağlamış. Ardından da kısacası e, avcıları etik bazı usullere kısacası bağlı kalmaya zorlamıştır. Şimdi e, avcı dediğimiz kimse avı nasıl yapar? Gerçekten de etik usullerle yapar. Haliyle e, avcının yaptığı şey etik anlamda da gayet normal, gayet makul bir şeydir.
E şimdi e, bazıları e, avcının yaptığı şeyin günah olduğunu söylüyor. İşte bu kimselerin aynı zamanda ilahi adaletle arasındaki hani gerçeklik bağı da ne yazık ki kopuktur. Yani şimdi düşünüyorsunuz, hani bir yerde böyle günahlar, münahlar falan böyle şeyler denmeye başladığı andan itibaren bu kimsenin yaptıkları şeyler aynı zamanda deli saçmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Deli saçmasıdır yani. Ee, avcılık günah münah değildir. İhtiyacınızdan fazlasını avlamayınız der ve biz etik avcılar da bu anlamda ava çıktığımız zaman gerçekten belli limitler çerçevesinde özellikle av yaparız. Ve yaptığımız şeyle esasında e, ilahi ölçülerde de gene e, çok büyük bir ihtimalle günah kabul edilemeyecek bir olaydır. Herkes der ki ya marketlerde şurada burada her yer et, her yer tavuk, her yer hindi bilmem ne. E oradan alın diye. Şimdi onlar da zaten e, kırk günde falan e, yetişen e, kümes hayvanları oldukları için büyük ölçüde zaten tümör içeren kanserli malzemelerdir. Bu insanlar e, bakkalda, markette her yerde satılıyor kardeşim diyerek bu kanserli malzemeleri yemeyi aynı zamanda çok da marifetli sayarlar. İki. E, şimdi diyorlar ki bunlar özgür hayvanlar, işte bunları avlamak şöyledir, avlamak böyledir. Şimdi bir de bunların e, değer yargılarında böyle bir şey vardır. Şimdi e, biz size yetiştiriyoruz diyor. Şimdi e, bunlar aynı zamanda bizi can almakla suçlarken aynı zamanda can alınsın diye, anlatabiliyor muyum? Yani canı alınsın diye hayvan yetiştiren insanlardır. Ve bunlar bir yerde aynı zamanda her biri birer küçük küçük tanrıcıklardır bunlar. Yani e, bizim yaptığımıza cinayet derler. Kendileri ondan sonra da her sene milyonlarcasının kafası uçurulsun diye kıyamet gibi de hayvan yetiştirirler. Yani bir de böyle bir şey vardır. Anlatabiliyor muyum? Biz avcılar kesinlikle ve kesinlikle can alınsın diye can vermek falan gibi çeşitli şeyler planlayan, düşünen insanlar değilizdir. Hani bu anlamda da bizler kendimizi küçük birer tanrıcık sanmıyoruz. Ama bu insanlar bir de her sene e, öldürülsün diye milyonlarca hayvan yetiştirip ayrıca bir de kafalarını kestiren insanlardır. E, şimdi bakın ayrıca bir de hani katil olayı vardır. Şimdi bir insana katil diyebilmek için ne gerekir? Gerçekten ee, öncelikle katil, cinayet, öldürmek bu gibi şeyler hakkında hani biraz daha böyle e, dünyevi hani E, böyle şeylerden hani biraz da olsa en azından kafayı şarj edebilmesi gereklidir. Bir insana katil diyebilmek zaten kolay değildir. Anlatabiliyor muyum? Ee, kaldı ki bir de bazıları derler hadi bakayım işte avcıyı da avlamalı da bilmem ne de, bakın bizler eli kanlı insanlar olsak, takır takır insan öldüren insan olsak, yani bizler katil insanlar olsak vallahi bu insanların hani alayı zaten bize selam bile veremez. E şimdi bir de böyle bir şey vardır. Bir de utanmadan sıkılmadan avcılara katil derler. Ava çıkan avlanmalı. Hadi biz de avcıları avlayalım falan diyebilecek kadar da hani klavye başı katilliği, klavye başı seri katilliği falan planlayabilen garip garip insanlardır bunlar, anlatabiliyor muyum dostlar? Zaten ekseriyetle hayvansever kadınların organize ettiği olaylarda aynı zamanda dal kavukluklarını yapan bunlar erkeklerdir. Yani şimdi gerçekten çok da fazla bu anlamda üzerlerinde durulacak insanlar da değildir. Ha, avcılık cinayet midir? Bir kere cinayet denen şey nedir? Bakın gene aynı şey. Şimdi bir şeye cinayet diyebilmek için gerçekten cinayet nedir biraz anlayabilmek gerekir. Avcılık cinayet de değildir. İkincisi, avlamak zorunda mısınız kardeşim? Tabii ki avlamak zorundayız. Bizler avcıyız. Ve e, evlerimize özellikle bu doğal eti götürmekten de gayet memnunuz. Ayrıca ateşbaşı muhabbetlerinden, o doğanın hani her şeyle mücadele edebilmekten, e, kendine özgü kısacası bu aynı zamanda sportif aktiviteyi sosyal aktivite şeklinde çevirebilmekten son derece memnun insanlarız. Bu anlamda bir de pek çoğumuz avcılığı gerçekten profesyonel bir şekilde gerçekten aktivite olarak yapabilen insanlarız. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani öyle işkembeden sallamanın da bir alemi yoktur. Avcılık ne günahtır. Avcılık ne cinayettir, ne katliamdır, ne vahşettir. Ve dahası mümkün olduğu kadar o marketlerden almaya alıştığınız kanserli etler var ya, o kanserli etleri de evlerimize götürmemeye çalışmaktır. Zaman zaman söylüyoruz mesela, hani ee, bize katil diyenler mesela balık avına son derece taraftardır. Fevkalade taraftardır. Size bir şey söyleyeyim. Balık nasıl ölür biliyor musunuz? Balık nasıl ölür? Bizim av tüfeklerle vurduğumuz zaman hayvanın çarçabuk ölmesi gibi ölmez. Balık boğularak ölür. Ve pek çok balığın ölmesi uzun sürer. Ve ee, gerçekten en vahşi ölümlerden bir tanesi de boğularak öldürülmektir. Anlatabiliyor muyum? Tüfekle vurularak ölen hayvanlar o şekilde ölmezler. Balıklar uzun uzun can çekişe çekişe havasızlıktan boğularak ölürler. Ve enteresan bir şey, bir de bize katil diyenler, hayvanları vurup öldürüyormuşuz diye bize seri katil muamelesi yapan insanlar böyle ölümlere taraftardırlar. Ha, çok da memnundurlar. Ve gerçekten dediğim gibi yani bu gerçeklikle bağlarını o kadar koparmış uçuk kaçık insanlardır ki bu insanlar bir de aynı zamanda bu kadarcık bir şeyin bile farkında değildirler. Anlatabiliyor muyum dostlar?
Ee, eğer can almak, işte kan akıtmak, can yakmak, şu bu falan eğer ki gerçekten çok böyle eleştirilecek bir şeyse ee, balık avı gerçekten en vahşi <laughs> avlardan da biridir. Anlatabiliyor muyum? Ee, bir de aynen bir de böyle bir durum vardır. Ama National Geographic tabii şeylerinde, o Survival'larda, şunlarda bunlar öğretmezler sizlere bunları, anlatmazlar. Sizler de tabii böyle uçuk kaçık insanların kuyruklarına takılırsınız ve dediğim gibi üstelik de bunların organizatörleri ekseriyetle zaten uçuk kaçık, e, önüne gelene bir de salça olmakta sakınca görmeyen, ardından da bir dünya yalnız erkeğe kuyruğunda toplayıp ondan sonra borazan gibi öttürmeyi başarabilen çok uyanık kadınlardır üstelik. Ve bir de onların kuyruklarıdır. Ayıptır ya, ayıptır. Adamın bir şanı olmalı. Bunlar da o da yoktur ya. Anlıyor musunuz dostlar? Bir de bakın böyle böyle ayrıntılar var. Bakın bunlar hep üstünde durulması gereken konular. Anlatabiliyor muyum? Kısacası ee, avcılık ne cinayettir. Avcılık ne katliamdır. Avcılık ne günahtır. Ee, şimdi aynen yasal olduğu gibi ilahi adalet de kısacası çeşitli kurallara bağlamıştır. Ve bizler de gerçekten belli limitler çerçevesinde e, ödememiz gereken tüm bedelleri ödemek kaydıyla aynı zamanda avını yapan gayet de düzgün insanlarız. Anlatabiliyor muyum? Yani bu anlamda hani bazı kimselerin yaptıkları gibi böyle işkembe kübradan sallamak, üstüne de önüne gelen ithamlarda bulunup abuk subuk böyle sıfatlar takmanın da bir alemi yoktur. Avcılık gayet de normal, gayet de legal, üstelik de hem yasal hem ilahi açıdan gayet de makbul de bir olaydır. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ve aynı zamanda bizler küçük küçük tanrıcıklar değiliz. Küçük küçük tanrıcıklar değiliz ne yazık ki. Ee, olmak gibi bir niyetimiz de olmaz. Evet dostlar, bakın bu da böyle bir videoydu. Dikkat ederseniz yani çok da üstünde durulacak insanlar değil bunlar. Ama hani arada bir yapıyoruz işte. Bu anlamda yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi dostlar, uyanık kalın. Sizlerleyiz. Sizleri yalnız bırakmayacağız. Ava çıkacağız, avda olacağız. Hoşça kalın, esen kalın.